O gün doğumunda nasıl doluydu içimiz. Akıyordu güneşten nesil nesil akıbet. Bir yeni imanla büyüyorduk eskiler üstünde. Ne kadar canlıydık bütün insanlara nispet. Türk'ün koluna hürmet. İni verdik Haliç'in kıyısına bir seher. Yarattı altın tansığını geceler süren gayret. Bir <laughs> Ve şehirler şehri İstanbul'un kalbi. Feth'in yegane simgesi Ayasofya cami. Alemler içinde selam olsun Nuh'a. Biz Nuh'u çivilerle perçinli levhalardan oluşan gemiye bindirdik. Efsane odur ki büyük tızaklarla yarıldı yer. Ufuklarca. Saçıldı zümrüt köklere, gümüş böceklere merhamet. Acayip pınarlardan, meçhul korulardan geçtik. Zamanımızla durdu iki yanda. Geçmiş devirler set, set 29 Mayıs İstanbul'dur. Türkiye'dir. Fetih, fetih ruhlu bir gençlik yetiştirmektir. Onun hükümdarlığının alameti, içinde Rabbimizden bir sekinet, Musa ve Harun ailelerinin bıraktıklarından bir bakiye bulunan ve meleklerin taşıdığı sandığın size gelmesidir. Ayasofya kutsal sandığın emanetçisi midir? İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan, ne güzel komutan. O ordu, ne güzel ordudur. Cihanın yarısı gök önünde şehit şehit durmuşuz. Cihanın yarısı İstanbul. Havanın mavisinde, denizin yeşilinde bir türkü. Orta Asya'dan beri duymuşuz. Anamızın sütünden bayraklara kadar yüce bir fetihle büyümüşüz. Kutlu olsun Yeditepe. tepe. Kutlu olsun Boğaz'ın mavi suları. Ey Haliç. Marmara Ey Fatih'in elindeki kırmızı gül! Bundan tam bir yıl önce Ayasofya'da Fetih Suresinin okunmasına ve ardından cami Kebir olarak yeniden ibadete açılmasına önderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz.